Ha?
Şimdi arkadaşlar.
Oğlum videoyu açalım önce.
Ee, <laughs> tamam.
<laughs> Dur bekle.
Açalım.
Arkadaşlar merhaba, ee, kanala hoş geldiniz. Bugün acayip bir şey deneyeceğiz. Ee, fa- <laughs> farklı bir oyun oynayacağımızı zannedecek.
Bence kötü olacak.
Berkant şu an yanımızda değil. Ama aslında biz o oyunu oynamayacağız. Berkant'a bir kışkırtma yapıyoruz arkadaşlar. Videonun içinde zaten anlayacaksınız mevzuyu. İnanıl... Yani bence delirecek Deniz.
Bence de delirecek ve son YouTube videomuz da onunla olabilir yani. Böyle şeylere kıl.
Abi çok merak ediyorum. Doğaçlama bakalım neler yapabileceğiz. Ama ben çok ümitliyim yani. Kafayı sıyıracak diye düşünüyorum ben.
İnşallah. Hadi bakalım.
Bakalım ne olacak.
Ee, normal oyun gibi başlayacağız. Ee, bağlama diyeceğiz. Bağlamak lazım diyeceğiz. Böyle daha güzel olur diyeceğiz.
Aynen.
Bağladıktan sonra da izleyeceğiz bakalım.
Bakalım neler olacak. Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine e, güzel bir yarışma yapacağız sizinle.
Çok.
Sorular hazırladık. Evet arkadaşlar bir <laughs> gösterelim önce elleri, kolları. Arkadaşlar sandalyeye bağladım.
Sandalyeye bağladı adam. Bağladı.
Detay olarak göstereceğim size de. Buradan kurtulmaları imkansız arkadaşlar. Ee, sorularımız da şu şekilde. Hani en çalışkan kim, hangisi cimri vesaire soruları video içinde göreceksiniz zaten. Bana göre e, hazırlanmış sorular bu. Arkadaşımın ismini söylediğim arkadaşımın ismini e, suya batıracağım. Video bu şekilde. E, hadi başlayalım. İlk sorumla başlıyoruz arkadaşlar. Hazır mıyız gençler?
Hazırız.
Hadi bakalım. Ben hiç hazır, hiç hazır görmüyorum.
Hazır değiliz.
Suyun içine de şeyler girdi yalnız.
Yaprakta girdi.
Börtü böcekler, yapraklar.
Beni hiç ilgilendirmiyor. İlk sorumuz bu.
Seni hep ilgilendirmiyor zaten.
Arkadaşlar sorumuz en çalışkan kim?
Hep böyle.
Böyle bir bakayım suratlara.
O, o. Yemin ederim o.
Ben <laughs> çalışmıyorum. Beni biliyorsunuz. Ben hep yatıyorum.
Ben
Denizcan.
Bence de.
ben part ben part time çalışıyorum.
Bence de.
Benim nerem?
bir, iki, üç. Diğer sorumuza geçiyoruz. Hangisi daha çapkın? Soru çok belli cevabı. Berkant.
<laughs> Yok ya.
<laughs>
Bence sen Bianchi, bence sen yok.
Yok, yapacak bir şey yok.
Öyle bir şey yok.
Geliyor.
Yapacak bir şey yok.
Öyle bir şey yok.
Geliyor.
Öyle bir şey yok.
Hazır ol. Arkadaşlar bir de bir şey söyleyeceğim size. Ben kaldırmak istediğimde kalkacaksınız.
Ama nefessiz mi kalalım?
Beni hiç ilgilendirmez.
<laughs> Ölme challenge.
Bizi oğlum bu bu nasıl bir şey başlattı
Hadi.
Bu öldürecek bizi.
bu ya?
Yaklaş iyice. Hadi.
Abi ikimizden bir- abi bak böyle olmaz bu iş ya.
Bir anda sok kafayı. Bir anda sok.
Hadi.
Belki o.
Hayır ben Berkant.
Hayır abi, belki olsun var. Ona göre o.
Berkant. Bana göre. Hadi.
Hadi.
Dım dım. Dım dım.
Pah.
Ya bu zorluyor kendini ya. Hangisi cimri? Ya ikisi de değil ki. Neyse ben. Hangisi duygusal? Bak bu hakkıyla oynuyor, helal olsun. Sen hemen çıkıyorsun.
Su, su temiz su mu? Güzel suymuş. <laughs> Havuz gibi.
Hangisi sevgilisini aldatır?
Aslında ikimiz de boynuzluyuz ama.
Devam, gel. Hangisi daha cesur?
Abi cesurluk suçsa.
Hangisi daha delikanlı?
Oha.
Oo.
Bu benim, benim sok.
Son bir soru ben ekleyebilir miyim?
Beni sokma.
Kendi kendini mi soktun sen?
Evet, ben daha delikanlıyım.
Son bir soru ekleyebilir miyim?
Lütfen.
Soru yok.
Şerefsiz. Yürü yürü, bunu döveceğiz, yürü. Kurtul şuradan, kurtul.
Ah, çok iyi. Makas nerede, çözeyim sizi.
Kaydı durdurdun mu?
Kurtulabiliyor mu ya? Nasıl kurtulacağım?
Oğlum ne yapıyor ya? Ayaklar falan yani, hani mesela ayakları neyde yaparsın?
Teker teker çek. İp lazım değil, ay- tamam ayak kalsın.
Kışkırtma yaparsın.
Ayak kalsın kardeşim.
Kışkırtmada olur.
Bu kışkırtma olmaz ya.
Oyunumuz bu değildi zaten, biliyorsunuz. Asıl oyunumuz kışkırtmaydı.
Bunun böyle bir şey olacağı belliydi.
Getir.
Gerçekten belliydi.
Getir abi Ice'yi. Getir abi Ice'yi. Ayakları bağlı kaldı.
Hayır. Siz var ya bittiniz oğlum.
Bir dakika. Ben şimdi seni temizleyeceğim.
Siz bittiniz.
Ben şimdi seni temizleyeceğim. Telefonu düşür.
Dur dur duralım.